Merhaba arkadaşlar, yanımda Baran var, gel kanka. Şu anda asansördeyiz arkadaşlar, asansör oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar daha çok abone gelirse benim doğum günümde size de YouTube çekeceğim arkadaşlar. Şu anda kanka göstersene kaça gidiyorum?
İkiye gidelim.
2'ye gidiyoruz arkadaşlar şu anda.
Asansör oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda göstersene kameraman. Şu anda 2'deyiz arkadaşlar. 2'de açılacak galiba kapı. Stop eder diye korkuyoruz.
Ben bir kez, iki kez oynamıştım. Bir kez istop etti. Ondan korkmuştum azıcık.
Ama arkadaş Baran
Zaten gene açılıyor. Bir de 3 dakika falan sonra kapı açılıyor.
arkadaşlar şu anda 4. kattayız. Kameraman göster. Bir de şöyle bir talihsizlik yaşadım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar biz de sitede oturuyoruz. Arkadaşımın bloğundayız. Şu anda arkadaşlar
Şu an çok korkutucu.
seslerden duyuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Birinci katta mı durduk lan, ne oluyor? Sıfıra niyeden geldik? Sıfıra kim bastı?
Şimdi kadın geldi. Çıkalım çıkalım.
Arkadaşlar
Herkes sussun, şuna basalım mı?
Ya hayır hayır.